Merhabalar kardeşlerim. Bugün motorumuzla mahallelerden gideceğiz. Bakalım nasıl olacak. İnşallah kazasız belasız gideriz ya. Bak çok fazla şey oluyor. İnşallah olmaz bir şey. Arabada gaz pedal ortaya attım. O duvar ne lan öyle? Ne oldu lan öyle? Ay! Aa, motorum gitti. <laughs> Oha, o ne lan öyle? <laughs> Du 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 du. Du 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 du. <laughs> Aa, tipe bak. He, ben de korktum kanka. Aynen kankam. Sen o taktikleri geçmişsin. Bende daha iyisi var oğlum. Ne oluyor lan buna? Bak yine bir şeyler yapıyor. Aa, ne oluyor oğlum? Bak yine bir şey dönüşecek bu. Aa! Zeus'un gücü adına. Aa! İşte şimdi sıçtık. Hadi git bakalım, belki Mars'a gidersin. Pıt. Oh, oh anam. Ne oldu lan bana? He, şimdi hatırladım.